Onur bisikleti kırmışlar. Bak bak bak, gördün mü? Bisikleti kırmışlar. Şaka şaka, bu yeni olduğu için. Devran, bunu takmak gerekiyor bak. Hatta takıyorsun ha. Tak bakalım. Bak birini taktın, gördün mü? Kırılmamış yani. Ne oldu ne oldu?
Aa, ben bana denik dedi.
Cimcikledi mi? İçeri almıyor mu seni?
Anne.
Gel bakalım. Vur kapıya. Bir daha vur. Görmedik. Devran. Aa, açmadı bize kapıyı. Gel, benim bir fikrim var. Gel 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 gel. Gel buradan girelim gel. İşte buraya girdik. Devran nerede? <laughs> Biz geldik. Arka kapıdan geldik.
Ben de geldim oradan.
<laughs> Sen de mi arka kapıdan geldin? Dolaştık geldik Onur'la. Bu kimin kolyesi? Kesin Devran'ın kolyesi. Bu kolye kimin?
Aa, benim.
Bu kolye kimin? Oo, top havuzun hayırlı olsun. Ben de gelebilir miyim? Geliyorum. Hop. Dur dur, ne yapıyorsunuz? Yavaş.
Gerçek
Onu ben çöpe atacağım zaten. Dur dur, sakın atma. Sakın de... Seni Allah bildiği gibi yapsın çocuk. Şimdi ben seni zopaya... Çabuk git al onu çabuk. Çabuk. Hemen gidiyorsun hemen. Hemen gidiyorsun, onu alıp geliyorsun. Yürü. Ne kadar yaramazsın ya.